on sekiz Ocak iki bin yirmi dört Perşembe, ben Oktan Erdikmen. Avrupa'dan haberlere hoş geldiniz. Almanya'da çifte vatandaşlığa imkan veren yasa tasarısı yarın meclise geliyor. Onaylanmasına da kesin gözüyle bakılıyor. Alman vatandaşı olanlar eski vatandaşlıklarını bırakmak zorunda kalmayacaklar. Ayrıca vatandaşlığa geçiş de kolaylaşacak. Almanya'da ikamet etme şartı sekiz seneden beş seneye inecek. Özel durumlarda bu süre üç yıla kadar düşecek. Opsiyon modeli tamamen kaldırılıyor. Annesi ya da babası Alman vatandaşı olmasa bile en az beş yıl Almanya'da yaşayanlar da vatandaşlığa başvurabilecekler. Kişinin kendi gelirini kendisinin sağlaması lazım. altmışlı yıllarda ülkeye gelen işçiler ve son iki senede yirmi ay tam zamanlı çalışanlarla eşleri bundan muaf. Dil şartı devam edecek ama burada da birinci nesle kolaylık geliyor. Yahudi düşmanlığına, antisemitizme özel bir parantez açılıyor. Irkçılık, yabancı düşmanlığı ve antisemitizm konularında ceza alanlar vatandaş olamayacaklar. S P D ve Yeşiller bu konuda verdikleri sözleri tuttu. Son dakikada bir değişiklik olmazsa yasa bu haliyle yarın parlamentodan geçecek. Muhalefetin engelleme şansı yok. Sınır dışını hızlandırma yasası da parlamentoda kabul edildi. Başvurusu reddedilen ve hakkında sınır dışı kararı alınan mülteciler çok daha hızlı gönderilecekler. Gözaltı süresi on günden yirmi sekiz güne uzatılacak. Polis evlerde arama yapacak. Hatta sadece o kişinin evinde değil, tanıdıklarının evinde de arama yapabilecek. on iki yaşından küçük çocuğu olanlar hariç kimseye de önceden haber vermeye gerek duymayacak. Yeni yasada ırkçılık, yabancı düşmanlığı, Yahudi düşmanlığı, herhangi bir cinsel yönelime karşı ayrımcılık da sınır dışı sebebi olarak kabul ediliyor. Meclis Bütçe Komisyonu'nda vatandaşlık parasını da ele aldı. İş ajansının teklif ettiği pozisyonu kabul etmeyen bir kişinin aldığı yardım en fazla iki ay süreyle tamamen kesilebilecek. Sadece barınma ve ısınma giderleri ödenecek. Mevcut durumda en fazla yüzde otuzu kesilebiliyor. İşi reddeden kişi sayısı zaten çok az. Bu değişikliğe göre senede en fazla yüz elli milyon avro tasarruf edilir. Maalesef C D U C S U sosyal yardım alanları kriminal gibi göstermeye çalışıyor. Çalışanları onlara düşman ettiler. Sosyal yardım bir haktır ve zaten çok az. Bunun yerine çalışandan alınan vergilerin kaldırılması lazım ki o çok fazla. Almanya'da aşırı sağın yükselişi şirketleri de tedirgin etmeye başladı. Bu ekonomiyi de mahvedecek bir gelişme. Alman Sanayiciler Birliği B D I Başkanı aşırı sağcılara oy vermek zararsız bir protesto değil, ekonomimiz için, itibarımız ve başarımız için zararlı dedi. On binlerce insan da aşırı sağa karşı sokaklara çıktı, mitingler sürüyor. Irkçılar sadece yabancılardan değil, kendilerinden olmayan herkesten nefret eder. Naziler sol görüşlü Almanları da gaz odalarına göndermişlerdi.
Alman Ekonomi Enstitüsü bu karambolde emeklilik yaşı tartışmasını yeniden başlattı. Bu süreyi yaşam beklentisine göre ayarlayalım açıklamasını yaptı. Almanya'da yaşam beklentisi erkeklerde yetmiş sekiz, kadınlarda seksen üç sene. Yani öneri otomatik olarak emeklilik yaşının yükseltilmesi anlamına geliyor. Sadece kadın erkek beklentileri açıklanıyor ama mesleklere göre de yıpranma payları var. Örneğin fabrikalarda çalışan işçiler çok daha hızlı yıpranır ve masa başı çalışanlara göre genelde daha erken ölürler. Çiftçiler de protestolarını sürdürüyor. Hükümet geri adım atmadı, atmazsa patlama gerçekleşecek açıklamasını yaptılar. Hollanda'da parti kurup birinci olmuşlardı. Burada da benzer bir şey yaşanabilir. Çünkü insanlar siyaset tıkandığı için kendilerini çaresiz hissediyor. Bir taraftan da grip salgını yaşanıyor. Robert Koch Enstitüsü otuz binin üstünde kişinin grip olduğunu açıkladı. Ünlü sinema oyuncusu Arnold Schwarzenegger de Alman gümrüğüne yakalandı. yirmi altı bin dolarlık saatiyle geldiği Münih Havalimanı'nda alıkonuldu. Kendisine ceza kesildi. Ödeyim dedi ama kredi kartı geçmiyor dediler. Çünkü burası Almanya'ydı. Bir bankaya gitti, nakit para çekti ve cezasını öyle ödeyebildi. Saatini bir yardım kampanyasında açık arttırmada satacaktı. Hayır işine, iklim çalışmalarını harcayacaktı ama Almanya yine yapacağını yaptı. Diğer ülkelerle devam edelim. İsviçre'nin Zürih şehri kesintisiz toplu taşıma modeline geçecek. Meclis otobüslerin ve tramvayların aralıksız çalışmasına karar verdi. Bu şehre de canlılık getiriyor. Tabii gece vardiyasında çalışan işçiler için de ek hakların olması şartıyla. İstanbul, Oslo, Düsseldorf gibi şehirlerde toplu taşıma yirmi dört saat kullanılabiliyor. İstanbul zaten yirmi dört saat yaşıyor. İstiklal Caddesi'ndeki mağazalar gece ikide üçte açık ama Türkiye'deki işçilerin hakları maalesef İsviçre'dekiler kadar kollanmıyor. Hollanda'da bir tüp bebek merkezinde kendi spermini kullanan bir tekniker. En az on bir çocuğun babası çıktı. Resmi bağışçı değil ancak kendi spermini kullanmış, bunu itiraf etti. Geçen sene de bir jinekolog seksenden fazla kadının hamile kalmasını sağlamıştı. Bu tarz olaylar da ne hikmetse genelde Hollanda'da oluyor. Kar ülke genelinde olumsuz etkilerini sürdürüyor. Bir kişi maalesef hayatını kaybetti ve birçok bölgede okullar tatil edildi. Hollanda'da tuzlama çalışmaları var. Belçika'da yeni bir göç yasası hazırlanıyor. Polisin yetkileri genişletilecek. Polis herkesin oturum bilgisine otomatik ulaşabilecek. Ayrıca sınır dışı kararı olan göçmenlerin evlerine de girebilecek. Avrupa'da bir güvenlik endişesi başladı ve bu bir polis diktatörlüğü dönemine doğru evriliyor. İnsanlar aman bizi korusun diye polisin yetkilerinin sınırsız arttırılmasına ses çıkarmıyorlar. Bence çok tehlikeli. Avusturya ve Almanya sınırında deprem oldu. Sabaha karşı üç nokta üç şiddetinde gerçekleşti. Hissedildi ama herhangi bir hasara neden olmadı. Sosyal medyada Filistin'e destek açıklaması yapan ünlü futbolcu Karim Benzema, Fransa İçişleri Bakanlığı'na dava açtı. Çünkü İçişleri Bakanı bu basit destek paylaşımı üstüne futbolcunun Müslüman Kardeşler Örgütü ile bağlantılı olduğunu iddia etmişti.
Fransa bir seksen dört doğurganlık oranıyla da Avrupa Birliği'nin en doğurgan ülkesi unvanını aldı. Ortalama yaşam süresi kadınlarda seksen beş, erkeklerde seksen sene, Almanya'dan yüksek. İrlanda'da tarihin en büyük grevlerinden biri başladı. yüz yetmiş üç bin emekçi hep birlikte greve gittiler. Memurlar, şoförler, makinistler, öğretmenler hepsi grev yapıyor. Londra'da da altı ay içerisinde dört milyon poundluk lüks saat hırsızlığı oldu. Soruşturmalar kapsamında otuz bir kişi gözaltına alındı. nasa Ay'a astronot gönderecekti. Artemis misyonu bazı sorunlar çıktı ve bu yüzden astronotlar Ay'a Eylül iki bin yirmi altıda inebilecek. Ay'da kalıcı üs kurulması ve buradaki madenlerin çıkarılması planlanıyor. Geçenlerde de bir kaza oldu. üç yüz yetmiş bir gün boyunca dünyaya geri dönemediler. Uzayda kaldılar. Bir yılın aşkın bir süre uzayda yaşadılar. Ufacık bir arıza her şeyi bitirebiliyor. Uzay çalışmaları ile ilgili şöyle bir efsane var. nasa astronotlar yer çekimi olmayan atmosferde yazı yazabilsinler diye on iki milyon dolar harcayıp özel bir tükenmez kalem yaptırmış. Ruslar hiç uğraşmamış, kurşun kalem kullanmış. Ama bu doğru değil. Amerikalıların geliştirdiği uzay kalemini Ruslar da kullanmıştı. Bu meşhur kalemi bulan kişinin adı Paul Fischer'di. Eksi kırk beşten artı iki yüz dereceye kadar yazabiliyordu. Öncesinde astronotlar kurşun kalem kullanıyorlardı ama kalem tozu uzayda etrafa yayıldığı için hiç memnun değillerdi. Pek bilinmeyen bir hikayede Ay'a inen astronotlar dünyaya dönmek için uzay mekiğine tam binecekken birinin çantası motoru çalıştıran kola takıldı ve mekanizmayı bozdu. Modül çalışmadı. Kol yerine ne kullanırız diye merkezde konuştular ve en sonunda kırılan yere o kalemi sıkıştırıp döndüler. Fischer kalemleri bunu reklamlarında kullandı. Dediler ki bu kalem olmasaydı astronotlar Ay'dan dönemeyeceklerdi. İlk Türk astronotumuz da uzaya gidiyor. Hayırlı olsun. Yalnız biz göndermiyoruz. Parayı veriyoruz. Giderken bizimkini de götürün diyoruz. Götürüyorlar. İnşallah günün birinde tamamen kendi teknolojimizle, kendi imkanlarımızla biz de uzaya gidebiliriz. nasa öncesinde Jüpiter'e bir uzay aracı göndermişti. Üstünde birçok yazı vardı. Türkiye'den de Orhan Pamuk'un Kara kitabından alıntı yaptılar. Kitabın son cümlesi. Çünkü hiçbir şey hayat kadar şaşırtıcı olamaz. Yazı hariç. Evet tabii. Tek teselli yazı hariç. Bir de atasözümüz vardı. Ağaca balta vurmuşlar, sapı bendendir demiş. nasa bunları Türkçe yazıp Jüpiter'e gönderdi. Bu sözün doğayla ilgisi yok ama çok değerli bir söz. Acaba hangi atamız ne yaşadı da bu sözü söyledi? Yüzyıllardır söylene söylene geldi. Şimdi kalktı Jüpiter'e gitti. Ağaca balta vurmuşlar, sapı bendendir demiş. Eşinden dostundan kötülük gören bir şey yapamaz anlamında kullanılıyor. Evrende yalnız mıyız yoksa değil miyiz? Bu tartışılıyor ama her ikisi de aynı derecede korkunç. Turgut Uyar, eski kırık bardaklarda İşte bu ellerimle yalnızım. İşte bu. İnanmazsan bak diyor. Bu saçlarımla, bu iyi giyimlerimle, paralarımla. Sen varsın ya sen, çoğu kez yetmiyorsun. Uzakta mısın, sen misin? Söylemiyorsun. Biliyorum. Sebebini bir bir biliyorum. Öyle kolay. Kendisi, söylemesi, kurtulması öyle kolay. Kolaylığından sıkılıyorum. Kurtulmak elimden gelmiyor. Hoşça kalın.